Arkadaşlar merhaba, ben Yusuf Yüksel. Bugün sizinle KPSS 2021 mülakat sürecimi paylaşacağım. Umarım faydalı olur. İçindekilere geçmeden önce kendi mülakat sürecim hakkında konuşmak istiyorum. Ben 26 Kasım günü, yani mülakatın son günü sabah 9.30'da Diyarbakır'da online olarak mülakata girdim. Sabah 9 gibi e-sınav merkezindeydim ve mülakat başlamadan hemen önce bir görevli geldi, gerekli duyuruları yaptı. Cihazımızı filan içeriye sokamazsınız dedi. Biz o cihazları teslim ettik ve içeriye girdik. Bekleme salonunda bekledik. Alfabetik olarak bizi çağırdılar. Benim ismim Yusuf olduğu için en son giren bendim. Daha sonra salona girdiğimizde iki tane imza atıyoruz. İki imzayı attıktan sonra bana Samsun Komisyonu'ndan 4 hoca bağlanmıştı bilgisayara. Ben bilgisayarın karşısına geçtim. Birden 20'ye kadar bir sayı söylememi istediler. Sayı söyledikten sonra 4 tane soru çıktı. Bu sorulardan biri Kudüs şairinin kim olduğu, engelin benim için ne ifade ettiği, bilimsel araştırmanın eğitime yansımaları ve sınıflama ölçeğiydi. Dördünü de cevaplayabildim. Daha sonra teşekkür ettiler ve mülakatım bitti. Mülakat açıklandığında da puanım yuvarlanmıştı benim. Böyle bir süreç yaşadım. Sosyal bilgiler 64.sü olmuştum ben. Şimdi biz bu sunuda ne göreceğiz? Mülakat sürecinden bahsedeceğim. Mülakat öncesinde, mülakat sırasında ve mülakat sonrasında neler yapmamız gerek? Biraz bunu konuşacağım. Mülakat süreci. Mülakata başvuru nasıl olur? E-Devlet'ten başvuru yapıyoruz. Diplomalarımızı, fotoğrafımızı, gerekli belgelerimizi yüklüyoruz ve en sonunda 10 tane il tercihi veriyoruz. Bu iller bizim mülakata girmek istediğimiz yerleri temsil ediyor. Ve bu illerden bazıları online iller, bazıları yüz yüze iller. Bu zaten kılavuzda açıklanıyor hangi illerin online olduğu, hangilerinin yüz yüze olduğu. Gerekli başvurularınızı yaptıktan sonra başvurunuzun kabul edilip edilmediği yaklaşık işte birkaç hafta sonra açıklanıyor. Mülakata kaç kişi katılır? Mülakata kontenjanın 3 katı kadar sayı çağrılır. Yani mesela sosyal bilgilerde 130 kişilik bir kontenjan vardı ve 390 kişi mülakata çağrılmıştı. Mülakat soru dağılımları nasıldır? Genellikle bir ya da en fazla iki tane genel kültür ve iki tane eğitim bilimi çıkıyor. Bu genel kültürlerden, yani genel kültürler direkt bilgi sorusu. Eğitim bilimlerinde de bir yorum, bir bilgi sorusu çıkıyor. Mülakat nasıl yapılır? Dediğimiz gibi gününüzde oraya gidiyorsunuz, bekleme salonunda bekliyorsunuz, isminizi çağırıyorlar. Mülakata girmeden önce iki tane imza atıyorsunuz ve komisyonun karşısına çıkıyorsunuz.
Mülakat öncesinde neler yapmalıyız? Mülakatı hafife almamak gerekir. Ya son zamanlarda benim puanım yuvarlanıyor, ben hiç mülakata çalışmıyorum. Hatta bazıları ben mülakata girmeyeceğim falan diyordu. Yani böyle olmamalı. Mülakata girmek gerekiyor ve mülakata çalışmak da gerekiyor. Yani hafife almamak gerekiyor. Çıkmış ve çıkması muhtemel mülakat soruları iyi analiz edilmelidir. Ben son yıllarda sorulan mülakat sorularına bakmıştım. Biraz da güncel bilgilere bakmıştım ve yaklaşık 3-4 hafta mülakata hazırlanmıştım ben. Mülakat provaları yapılmalıdır. Yani aynanın karşısına geçip de bu provayı yapabiliriz. Bir arkadaşımızdan, ailemizden destek de alabiliriz. Yani o ambiyansı oluşturabiliriz. Bilim ve teknoloji alanında güncel çalışmalar takip edilmelidir. Bunlar zaten her yıl soruluyor. Bir tane bilim ve teknoloji ile alakalı sorunuz oluyor. Günceli takip etmek oldukça önemli. Mülakat sırası. Giyim kuşama dikkat edilmelidir. Birçok yoruma bakıyorum sayfalarda. Hocam ben top sakalla gitsem olur mu? Sakalımı hiç kesmesem olur mu? Eşofmanla gitsem olur mu? Kotla gitsem olur mu diye sorular var. Bence bu aşamaya geldiyseniz biraz buna dikkat edin. Ya tıraş olun tamamen ya da takım elbise giyin, öyle gidin. Ya bir defa olan bir şey bu. Bence dikkat edilmeli. Özgüveni yüksek bir şekilde durulmalıdır. Ya oraya gittiğimizde böyle elimizi kolumuzu nereye koyacağımızı bilmeliyiz. Biraz kendimize güvenmeliyiz aslında. Ses tonumuz, duruşumuz bunu vermeli. Başarılar, kalifiye olunan alanlar belirtilmelidir. Mesela yüksek lisans yapmışsanız belirtin, sertifikalarınız varsa belirtin. Yani araya bir yere sıkıştırabilirsiniz eğitimle alakalı bir soruda ya da güncel bir konuda. Bunları bence söylemeniz sizin için yararlı olacaktır. Ses tonu, jest ve mimikler etkili kullanılmalıdır. Ya bu çok önemli. Ses tonumuz çok alçak ya da çok yüksek olmamalı. Etkili bir şekilde kullanmalıyız bunu. Mülakat sonrası. Mülakat olumsuz ise gerekli itirazlar yapılmalıdır. Bunun için bir süre belirliyorlar. Mülakatın hemen sonrasında ve yaklaşık bir hafta içerisinde itirazların sonuçları da açıklanıyor. Mülakat olumlu ise atama takvimi takip edilmelidir. Mesela mülakatım olumlu geçti, artık beni ne bekliyor? Bununla ilgili gerekli hazırlıklarımızı yapmalıyız. Atamada yer alacak belgeler hazırlanmalıdır. Mesela sağlık raporu, adli sicil kaydı, askerlik raporu gibi belgelerimizi hazırlamaya başlamalıyız. Şehir ve okul araştırması yapılmalıdır. Mülakattan birkaç hafta sonra tercih listesi açıklanacak ve siz tercih vereceksiniz. Yani mülakattan çıkmışsanız artık yavaş yavaş bu araştırmayı da yapmaya başlamalısınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur.